Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Umut. Bugün sizlerle beraber annemle kardeşimin yaptığı konuyu gösteriyorum. Şu en üstte 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı yazmışlar. Ben onları kardeşim boyamış.
Onları ben boyadım.
Burada şeyler var. Kuşlar arasında bayrak var.
Onu da ben akıl ettim.
Burada bir bayrak var. Burada
Bazı çocukların elinde de bayrak.
çocukların önünde bir tane bayrak var. Burada da var.
Arkadaşlar burada 4 çocuk, 4 çocuk, 3 çocuk, 3 çocuk yaptım.
Evet. Şurada kuşlar var. Burada da Cumhuriyet Özgürlüktür yazıyor.
Hadi süper.
Dediğim gibi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. 10.000 like gelirse 10.000 like gelirse çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ayrıca <laughs>
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz.